Merhabalar, bugün doğru akım ve alternatif akımın ne olduğunu, arasındaki farkları ve kullanım alanlarını öğreneceğiz. Doğru akım yani Direct Current, D C diye kısaltılır. Yönü ve değeri zamanla değişmeyen akıma doğru akım denir. Aslında yönü değişmez ama değerini devre elemanlarını değiştirerek, üretici ve direnci değiştirerek değerini değiştirmek mümkündür. Thomas Edison ampulün ve ampulü yakmak için kullandığı doğru akımın mucidi olarak kabul edilir. Doğru akım ölçümleri multimetre ile yapılır. Doğru akım devrede iki şekilde gösterilebilir. Şimdi pil, akü, güneş pili, bisiklet dinamosu gibi aletlerle doğru akım üretilebilir. Doğru akımın kullanım alanları: telekomünikasyon, radyo, teyip gibi yerlerde, sinyal sistemlerinde, maden arıtmada, elektrolizde, kutuplaşma gerektiren bütün olaylarda, tren, metro, tramvay gibi elektrikli taşıtlarda, doğru akım elektrik motorlarında doğru akım kullanılır. Evlerimizdeki alternatif akımı da adaptörler yardımıyla doğru akıma çevirir ve telefonlarımızı şarj ederiz. Alternatif akım nedir? Alternatif akım A C diye kısaltılır. A C, Alternating Current. Zamanla yönü ve şiddeti değişmeyen akıma alternatif akım denir. Alternatif akımın oluşmasını akı değişiminden kaynaklanan indüksiyon akımı olarak açıklayabiliriz. Alternatif akım üretmeye yarayan araçlara alternatör denir. Alternatörler mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirirler. Alternatif akımın mucidi Nikola Tesla'dır. Amper-, alternatif akım ampermetre ile ölç-, ölçülür. Devrede de bu şekilde gösterilir. Alternatif akım nerede üretilir? Birden fazla büyük alternatörün bir araya gelmesiyle hidroelektrik santrallerinde, termik santrallerde ve nükleer santrallerde alternatif akım üretilir. Kullanım alanları buzdolabı, çamaşır makinesi, klima, televizyon yani evlerimiz. Evlerimizde kullandığımız akım çeşidi alternatif akımdır. Şimdi grafiklerine bakacak olursak gördüğünüz gibi doğru akım yönü zamanla değişmiyor, değeri de değişmiyor ama aslında değeri değişebilir. Şu şekilde yönü değişmeden değeri değişebilir ama yönü değişemez. Alternatif akım grafiklerinde ise bir periyotta iki kere maksimum ve minimum değere çıkış gözlemlenir. Maksimum değere çıktı bir, indi, minimum değere bir, maksimum değeri iki, minimum değeri iki. Şimdi doğru akım ve alternatif akımı karşılaştırırsak hangisi kazanır? Hangisi bizim için daha avantajlı? Şimdi doğru akımın verimi düşüktür. Alternatif akımın verimi yüksektir. Alternatif akım düşük maliyetteyken doğru akımın maliyeti daha yüksektir. Düzenlilik açısından doğru akım daha avantajlıdır. Alternatif akımında değeri, gerilim değeriyle oynamak çok kolaydır. Ama doğru akımda bununla oynamak yok üretici değiştir yok direnci değiştir, zor bir iş.
Kutuplaşma gerektiren bütün olaylarda doğru akım kullanılır. Kaplama, elektroliz, şarj gibi. Yalnız bunlar doğru akım ile mümkündür. Kısa mesafede doğru akımın taşınması daha kolaydır. Ama uzun mesafelerde bu böyle değildir. Alternatif akımın taşınması uzun mesafelerde daha kolaydır. Bazı elektronik cihazlarda alternatif akım adaptörler yardımıyla doğru akıma çevrilerek kullanılır. Televizyon, bilgisayar, telefonu şarj ederkenki gibi. Bunlar doğru akımı daha çok seviyor. Şimdi etkin değer. Nedir etkin değer? Alternatif akım devrelerinde gerilim ve akım değeri sürekli değişir. Akım bir periyotluk sürede iki defa maksimum değerine ulaşır. Bu nedenle güç ölçümlerinde akımın ve gerilimin anlık değil etkin değeri kullanılır. Şimdi gördüğünüz gibi akım sürekli değişiyor. Anlık bir değer kullandığınızda ölçümde hata yapma oranınız çok yüksek. Ama etkin değeri kullanırsanız ölçümler daha doğru olur. Alternatif akımın dirençte belli bir sürede sağladığı ısı miktarı aynı direnç ve sürede doğru akım ile de elde edilir. Bu enerjiyi sağlayan doğru akımın gerilim büyüklüğüne alternatif akımın etkin değeri denir. Bu yüzden ölçümlerde ölçüm araçları etkin değeri kullanır. Üretilen elektriğin iletimi. Şimdi bu elektriğin iletimini ilk bir şema olarak görelim.
Öncelikle elektrik santrallerinde jeneratörler yardımıyla A C bir gerilim üretilir. Daha sonra bu gerilim transformatörler yardımıyla yüksek bir gerilime çevrilir. Bunun amacı elektrik taşınırken oluşan kayıpları azaltmaktır. Daha sonra transfer istasyonları yardımıyla şehir girişlerine kadar bu yüksek gerilim taşınır. Şehir girişlerinde bu yüksek gerilim transformatörler yardımıyla tekrar düşürülür ve bu gerilim iki yüz yirmi volt olarak evlerimize ulaşır.
Gördük. Elektrik tüketiciye ulaşırken en büyük sorun akımın ısı etkisi, ısı etkisi yüzünden oluşan enerji kaybıdır. Bunu iki türlü çözebiliriz. Birinci çözüm yolu kabloları kalınlaştırmak. Ama düşünün, Türkiye'de ne kadar ele, kaç bin kilometre elektrik teli olduğunu düşünün. Bunların hepsinin kablolarını kalınlaştırmak çok maliyetli bir iş. Akımı azaltmak. Şimdi P eşittir V çarpı I formülünü biliyoruz. Burada gücü sabit tutarak gerilimi yükseltirsek buna bağlı olarak akım da azalır. Elektriğin taşınmasında bu yüzden alternatif akım kullanılır. Çünkü düşük akımı taşımak ince telde de mümkündür. Yani bir taşla iki kuş vuruyoruz. Aynı gerilim altında doğru akım alternatif akıma göre daha az tehlikelidir. Şimdi Ülkelerde kullanılan elektriklerin etkin gerilimleri ve frekans değerleri farklı. Türkiye'de iki yüz yirmi volta elli hertz iken Amerika'da yüz yirmi volta altmış hertz'dir. Aslında Türkiye'de kullanılan elektrik hem daha az maliyetli hem daha az avantajlıdır ama Amerikanlar buna alıştığı için bu bunu bir alışkanlık olarak sürdürüyor. Fransa'da iki yüz otuz volta elli hertz, Almanya'da iki yüz otuz volta elli hertz, Çin'de iki yüz yirmi volta elli hertz gibi değerlerde kullanılır. Şimdi mesela bizim telefonlarımızı yurt dışına çıktığımızda şarj etmeye kalkarsak bu değerlerden dolayı şarj olmayabilir. Nikola Tesla yani alternatif akımın mucidi ise iki yüz kırk volt altmış hertz'i tavsiye ediyor. Bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.